Hazırsanız yemeğimize başlayabiliriz.
Evet, Esra şefimize de teşekkür ediyoruz. Kayseri Gastronomi Günleri son hızıyla devam ederken bu gibi etkinliklerde desteğini esirgemeyen Metro işletmesine Fatih Bey burada. Fatih Bey'i de buraya alalım. Fatih Bey buyurun. Metro sağ olsun gastronomi etkinliklerinde bize destekçi oluyor. Şöyle Fatih Bey. Tabii ki görünmüyor. Şöyle yapalım. Estağfurullah. Evet. Gastronomi etkinliklerinde desteğini her zaman yanımızda hissettiren Metro işletmesine de teşekkür ediyoruz. Fatih Bey Metro'yu temsilen aramızda. Metro gerçekten gastronomi alanında gerek Aro markasıyla gerek de kendi Metro Şef markasıyla bize güzel ürünler tedarik ediyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Fatih Bey, var mı eklemek istediğiniz bir şeyler?
Biz çok teşekkür ediyoruz hocam sizlere. Ellerinize sağlık. İyi çalışmalar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, etkinliğimize başlıyoruz. Ben biraz Gacer'den bahsetmek istiyorum. Gacer, Develimizin Epçe köyünde yetişen, kavuzlu kapçıklı buğday grubuna giren, gluten oranı çok düşük ama protein oranı bir o kadar yüksek, çinko, demir gibi güzel besin değerlerini içeren bir bulgurdur. Burada keşkek yapacağız. Bu şekilde gösterirsem gacer buğdayını, kavuzlu kapçıklı bir buğday, 28 kromozomlu atalık bir buğday. Şimdi direkt işlenebiliyor. Yani pirinç gibi direkt bulgurunu yapmadan hanımlar bilirler. Önce ne yapıyoruz? Buğdayı işleyebilmemiz için bir bulgur kaynatıyoruz. Daha sonrasında o bulguru kullanıyoruz. Ama gaceri direkt işliyoruz. Kavuzundan çıkartıyoruz. Direkt işleyebiliyoruz. Gacer sağlıklı bir ürün ama üretimi bir o kadar da zor. Buradan Gacerci Doğan olarak da bilinen Doğan Özdemir Bey'e de teşekkür etmek istiyorum. Ömrünü gacer için adıyor. Dedesinden kalan
Daha sonrasında kremayla bağlayacağız. Gacer buğdayını önceden haşladık.
misafirlerimize gacer keşkekli kuzu eti workshop'u yapıp ikram edeceğiz.
Son kişiler sıcak sıcak.
Evet, DJ'imizden bir Kayseri müziği Şimdi sahnemizde etkinliklerimiz son hızıyla devam ediyor.
Tatlı mı? Yiyelim oğlum. Şey, anne şey mi?
Değerli misafirlerimiz, BMX parkurumuz bugün saat 1'de sürpriz hediyelerle sahne gösterileriyle hizmete açılacaktır. Açılışımıza tüm
Sushi de varmış eğer soruyorsan.
Dalım varken gerek var mı cellada, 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 vay vay.
Yoğurdunuzun tadına bakmak ister misiniz? Buyurun. Yahyalı yöresine ait bir yağ yoğurdu. İnek sütünden yapıyoruz. Yağ oranı çok fazla. Evet, hı. Çok farklı güzel bir tadı var.
Çok lezzetli.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun.